Düzce yirmi üç Kasım tarihinde yaşanan depremde yapı stoğu konusunda başarılı bir sınav verdi. Belediye İmar ve Şehircilik Müdürü Mimar Kalender Aydın, yeni yapılacak binalarda kesinlikle üç dört kat üstüne izin vermeyeceklerini söyledi.
Düzce olarak bu depremden başarılı çıktık, iyi bir sınav verdik diye Düzce genelinde rehavete kapılmamamız lazım. Yüksek katlı binalara başkanımızın direktifi doğrultusunda yüksek katlı binalara üç kat dört katı geçecek binalara izin vermeyi düşünmüyoruz açıkçası. İlgili arkadaşlarımıza, personellerimize mevzuatla alakalı işlerde zorluk çıkartmayalım. Benim vatandaşlarımıza, arkadaşlarımıza tavsiyem hasarlı olduğunu düşündükleri, hasar olmasa bile yani az hasarlı denilenlerde bile on yedi Ağustos, on iki Kasım depremlerini görenlerde risk tespitlerini yaptırırlarsa, riskli çıkarsa zaten, zaten yıkılsın. Yani riskli olduğuna ben bunu kullanacağım diye ısrar etmenin bir gereği yok yani. Bu cinayet, şehir planına uygun, yani bugünkü planlara uygun diyeyim, bugün koşullara, standartlarımıza uygun, yaşayışımıza uygun modern binalar inşa edilir. Bir dahaki depremde de acaba benim binam bir zarar görür mü, bir hasar görür mü diye bir düşünceye kapılmayız. Bu yönden bunu değerlendirmek lazım.